Cem Ceminay YouTube Show'unda bugünkü konu Aşure Show. Biliyorsunuz Muharrem ayı geldi ve aşure ön plana çıktı. Ve şimdi siyasiler aşure show yapmaya başladılar. Siyasiler deyince Binali Yıldırım. Binali Yıldırım girdiği hiçbir seçimi kazanamadı. Fakat tek adamın sağ kolu olmayı başardı ve son derece güvenilir. Çok da sempatik, karizmatik bir e, siyasetçi. Kendini sevdirdi bir şekilde ve e, çok da zengin oldu, varlıklı oldu. Fakat evinde aşure yaparken, üstelik böyle yerde yapıyor, bir kazanın içinde, gaz ocağına bağlı, küçük bir gaza, ocağa değil pardon, tüpe bağlı, tübe. Tüp, tüp, tüpte pişiriyor. Elinde böyle büyük bir e, kaşık, hani böyle <laughs> kendimi yaptı, kim yaptı onu bilemiyorum ama kazan, kazanla, kazanla. Rahmetli dayım kazanla kedileri doyurdu Bostancı'da, çok severdi kedileri, ciğer verirdi. E, ama Muharrem ayında aşure yapılır, ciğer değil. Eşi de seyrediyor, orada da bir hanım kız oturuyor. Hanım kız demek ayıp mı? Şey, e, hakaret olmuyor değil mi? Bir kızcağız. Neyse oturuyor arka tarafta ve Binali Bey de karıştırıyor, karıştırıyor, karıştırıyor ve e, şovunu yapıyor. Çok da ciddi bir şekilde aşure yapıyor. Aşure şov. Şimdi biliyorsunuz e, Muharrem ayında aşure şov yapılır. Binali Yıldırım da çok akıllı. Kendisini sem- sempatik gösteren, halka sevdiren bir aşure. Ya ben de aşure pişiriyorum bak, hem de kazanla yapıyorum, bunu dağıtacağım konuya, komşuya, fakire, fukaraya falan diye bu şovu yapmış. Bu aslında Ramazan zamanı iftar şovdan geliyor. İftarda biliyorsunuz yer sofraları kurulur ve siyasiler, tek adam özellikle, yerde oturur ve iftarını açar. O evdekilerle birlikte, o evdekilerin mutlaka masaları vardır ama özel timler gelir, yer sofrası kurma timleri ve daha sempatik, daha halka yakın, daha halkın içinde olabilmek için yer sofrasında son derece rahatsız, bağdaş kurup bir iftar yapılır, iftar açılır. Ve bu hemen servis edilir bütün medyaya. İşte yer sofrasında iftar açıldı, halkla birlikte, halkla bütünleşti, tek adamımız falan filan. E şimdi tabii ki Ramazan zamanı değil. E, Muharrem ayında ne yapacak? Çok akıllı. Yani o kadar uyanık ki seviyorum kendisini hakikaten Binali Bey. Çünkü sevilmeyecek bir adam değil. Yüzüne baktığın zaman gülümsüyorsun. Yani gülüyorsun. Böyle bu adam tamam çok yetenekli olmayabilir, lider olmayabilir, bir takım vasıfları eksik olabilir. Ama e, siyasetçi gibi değil. Aramızdan biri gibi. Kazanla, kazanla aşure pişiriyor. Ona buna bakıyor. <laughs> Ya bari yardım et. Sen de bir oraya bir, senin de orada bir tuzu biberin olsun neyse. Sen de bir kaşık sokuver. Hayır. Binali Bey karıştırdıkça karıştırıyor ve bir e, <laughs> Bir gaz ocağı bulmuşlar. Gaz ocağı deyip duruyorum, pardon. Tüp bulmuşlar. Küçük bir tüp. Kazan tüpün on misli ve <laughs> orada pişiriyor. Gayet ciddi bir şekilde. Ne yapacaklar, neden yapıyorlar, kime yapıyorlar bilmiyorum ama başarılı bir görüntü. Yani bu aslında e, şu aralar yapılması gereken. Ben bütün liderlerden, altılı masadan bunu bekliyorum. Aşure Şov. Binali Bey bunu yaptıysa öncü olmuştur. Halka sempatik gelmiştir. Ya adama bak ya. Tamam hiçbir seçimi kazanamadı ama ne biçim aşure yapıyor. Eşi de seyrediyor. Demek ki erkekler aşure yapıyor. Kadınlar seyrediyor ya. Böyle bir durum var ya. Ben, ben, ben aşure yapmasını bilmem, beceremem. Binali Bey kadar e, <laughs> yetenekli değilim. O kazanın içinden kaç tane aşure çıkar, kime servis edilir bilemem. O kaşıkla böyle ne kadar hijyendir onu da bilemem. O tüp dayanır mı? <laughs> Onu da bilemiyorum. Çünkü küçücük bir tüp. Manzara çok komik ama çok sempatik. Sevdim yani. Aşure Şov. Ramazan'da yerde, yer sofrasında iftar şovdan sonra şimdi de Muharrem ayında kazanla aşure pişirme şov. Binali Bey'den. Ben Cem Ceminay. Öptüm, bye.